Sevgili arkadaşlar tekrar merhabalar. Ben fizik öğretmeni cumaxoy. Eğitim Vadisi Modüler Soru Bankası 11. sınıf 2. modülün çözümlerine devam ediyoruz. Bugün 1. ünitenin 31. testini çözeceğiz. Bir tarama testimiz var. Yavaş yavaş modülün sonlarına doğru da yaklaşıyoruz. Birinci soruyla başlıyorum sevgili arkadaşlar. Şimdi sürtünmesi önemsiz ortamda 5 metre uzunluğundaki bir ipin ucuna bağlı 2 kilogram kütleli cisim şekildeki X noktasından serbest bırakılıyor. Cismin düşey doğrultudaki Y noktasından geçerken hızının büyüklüğü nedir? Şimdi değerli arkadaşlar şuradan bir hiza çekiyorum. Buraya dik. Şurası 90, burası 37 olur. Bu 3, 4, 5 üçgeni de 90'ın gördüğü 5 ise 37'nin gördüğü 3'tür. İpin uzunluğu 5 metre olduğu için burası 2 metre olur arkadaşlar. Dolayısıyla şurada cisim ilk hızı 0 olacak şekilde serbest bırakılmış. Çünkü serbest bırakmak demek ilk hızının 0 olması demek. Dolayısıyla cisim şu seviyedeyken, ilk seviyesindeyken bir potansiyeli var. Buradaki potansiyel enerjideki değişim Y noktasından giderken kinetik enerjiye dönüşmüş. Dolayısıyla enerji dönüşümünü yapacak olursak MGH eşittir 1 bölü 2 M çarpı V kare olur. Burada M'lere bağlı olmadığını görüyoruz. V kareyi tek başına bırakırsak 2GH olur. Biz bunu daha önce yeryüzünde hareket konusundaki zamansız hız denklemi olarak da biliyoruz bunu. Verilenleri yerine yazarsam 2 çarpı 10 çarpı yüksekliğimiz, yani yükseklik farkı arkadaşlar 2 metre. Dolayısıyla burası 40 olur. Bu da arkadaşlar 4 çarpı 10'dur. V kare, karekökünü aldığımız zaman V eşittir 2 kök 10 metre bölü saniye, cevabımız E seçeneği olur. Soru 2. Sürtünmelerin önemsiz olduğu sistemde K ve L cisimleri eşit kütleli olup kütleleri M kadardır. Sistem serbest bırakıldıktan bir süre sonra yargılarından hangileri doğrudur? Çözüme geçmeden önce arkadaşlar şöyle gösterelim. Bu cismin aşağı doğru bir ağırlığı var. Aynı şekilde bunun. L cisminin arkadaşlar bileşenleri var. Ağırlığının yatay. Bu yatay bileşen eğik düzleme paralel. Bu ise eğik düzleme diktir. Dolayısıyla buradaki açı neyse her zaman buradaki açı buna eşittir. Ağırlıkları mg arkadaşlar. Bunun da mg. Şurası mg çarpı sin alfa olur. Bir açının sin alfa, bir sayının sin alfa ile çarpımı onun değerini küçültür. Çünkü sin alfanın en büyük değeri 90 derecede 1'dir. Dolayısıyla bu sistem bu tarafa doğru hareket eder. Dinamiğin temel prensibi ne diyor? M toplam çarpı A'dan. Net kuvvet mg gel diyor. Mg çarpı sin alfa gelmem diyor. Toplam kütle 2m çarpı A. Buradan m'ler sadeleşirse ivmenin kütleye bağlı olmadığını gördük. Dolayısıyla ivmemiz G eksi G çarpı sin alfa bölü 2 gibi bir değer olur.
Şimdi bunu soruyor mu onu bilmiyorum ama ben bir çıkarım yaptım sonuçta. K ve L cisimlerinin kinetik enerjileri eşittir. Bunlar aynı ipe bağlı olduklarından herhangi bir anda bunun hızı neyse arkadaşlar bunun hızı da odur. Kütleleri de eşit olduğu için kinetik enerji eşittir 1 bölü 2 mv kareden. Hızlar eşit, kütleler eşit. Bu da zaten sabit. Dolayısıyla kinetik enerjileri eşit. Bu doğrudur. Şıklarda 1 olacak. KL'nin hızları eşittir. Evet, hızları eşittir demiştik zaten. 2 de olacak şıklarda. K'nın kaybettiği potansiyel enerji L'nin kazandığı potansiyel enerjiden fazladır. Bakınız arkadaşlar. K aşağı doğru gelirken bir potansiyel kaybediyor. K'nın kaybettiği potansiyel. Buraya dikkat. Bu bir kısmı K'da kinetik enerjiye dönüşüyor. K'da kinetik enerji artı bir kısmı L'de kinetik enerjiye dönüşüyor ki bunlar birbirine eşitti. Bir kısmı da L yükseliyor bu arada arkadaşlar. Yalnız yükselmesi şöyle oluyor. Şimdi şurada açı var. Bu diyelim ki H kadar aşağı indiğinde bu eğik düzlemde H kadar yukarı çıkıyor. Dolayısıyla arkadaşlar şöyle H kadar göstereyim de. Şöyle H kadar çıkıyor. Dolayısıyla bunun yerden yükselmesi H üstü H'tan küçüktür. Çünkü bu üçgenin hipotenüsü H'tır. Dik kenar H'tan küçüktür. Dolayısıyla burada enerjinin bir kısmı da L'de potansiyel enerjiye dönüşüyor. Buradan baktığınız zaman K'nın kaybettiği potansiyel enerji elbette ki L'nin kazandığı potansiyel enerjiden şu kadar daha fazladır. Dolayısıyla arkadaşlar bu da doğru. İkincisi şöyle yanlış oldu arkadaşlar. Hızlarının büyüklükleri eşittir. Hızları değil. Çünkü hız vektörel bir büyüklüktür. Dolayısıyla hızları büyüklükleri V'ye V ama yönleri aynı değildir. Bunun yönü şöyle aşağı doğru. Bunun ise arkadaşlar H doğrultusunda bu şekilde. Bunlar vektör oldukları için aynı değil. Bu durumda cevabımız arkadaşlar düzeltelim. Orada gözden kaçtı. 1, 3 olacak arkadaşlar. Soru 3. R2, R2, R3, R yarıçaplı X, Y, Z, T silindirleri iç içe geçmiş olup P2, P yükleri şekil 1 ve 2'de F1, 2, F2 kuvvetleriyle dengeleniyor. Buna göre bunların oranı nedir? Şu O1 noktasına göre tork alacağız arkadaşlar. F1 bu tarafa doğru çevirirken şuradaki P yükü de bu tarafa doğru çevirmeye çalışır. F1 çarpı dik uzaklık 2R eşittir P çarpı R kadar. Aynı şeyi bunun için yazacak olursak arkadaşlar F2 çarpı 3R toplam çünkü. Bu da 2P çarpı bakınız buraya 2R uzaklığında 2R. Bunları karşılıklı sadeleştirelim arkadaşlar. R'ler gider, P'ler gider, R'ler gider. Dolayısıyla F1 bölü F2 eşittir 3 buraya çarpı olarak 2 de buraya çarpı olarak gelirse 4 vardı. 4 kere 2 8 olur. Cevabımız da A olur.
Soru 4. 4 kWh kaç jüldür? Şimdi sevgili arkadaşlar, güç eşittir enerji bölü zaman veya iş bölü zaman dediğimiz şey. Enerjiyi bulmak istiyorsak bu da P çarpı T'dir. P'nin güç olduğunu biliyoruz. Birimi watt, zamanın birimi de saniye. Dolayısıyla bunu watt saniyeye çevirdiğimiz zaman arkadaşlar bunun karşılığı jüldür. Dolayısıyla kilowattı arkadaşlar watt'a çevireceğiz. Şöyle 4 çarpı burayı 1 kilowatt yazayım. Çarpı saat. Bunu da 1 saat olarak yazayım arkadaşlar. Yani şuradaki ifadeyi aşağıda yazdım. 4 çarpı 1 kilowatt 1000 watt'tır. 1000 watt çarpı 1000 watt saat. Şimdi 1 dakika 60 saniye. 1 saatte 60 dakika. Dolayısıyla 1 saat 3600 saniye yapar. 4 çarpı 36'yı buraya alayım arkadaşlar. Buradaki sıfırları da üslü olarak yazacağım. 1, 2, 3, 4, 5. 10 üzeri 5. Dolayısıyla burası şöyle yapar. 144 çarpı 10 üzeri 5'tir. Baktığım zaman şıklarda böyle bir şey yok. Buraya bir virgül atarsam arkadaşlar, yani 10'a bölersem burada bir tane sıfır ekstradan yazabilirim. 10 üzeri 6. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği olur. Bu kadar jüldür deriz arkadaşlar. Şurayı da 4 olduğunu söyleyelim arkadaşlar. Yanlışlık olmasın. Peki soru 5, sürtünmesi eğik düzlemde kurulan şekildeki sistem dengededir. Makaralar ağırlıksız olduğuna göre P1 bölü P2 oranı nedir diyor. Bu cismin ağırlığı aşağı doğru. Bu ağırlığın bir yatay bir de düşey bileşeni olacak arkadaşlar. Buradaki açı neyse burası her zaman oraya eşittir. Ağırlığı P1'di. Burası P1 çarpı uzak olan açının sinüsü sin 37. Bu sistem dengede olduğuna göre demek ki bu şurayı dengeliyor. Sin 37 0,6'dır. Dolayısıyla burası 0,6 P1'dir. Aynı ipte aynı gerilme, aynı ipte aynı gerilme oluşur. Dolayısıyla burası 0,6 P1, şurası da 0,6 P1. Baktığımız zaman arkadaşlar dengeyi yazarsak yukarı doğru 0,6 0,6 1,2 P1 yapar. Bu da eşittir P2'ye. Bu nedir arkadaşlar? 6 bölü 5 demektir 1,2. P2'yi buraya bölü olarak getirirsek 5 buraya çarpı 6 da bölü olarak gelir. Cevabımız da 5 bölü 6 olur. Soru 6. Sürtünmesiz ortamda kütlesi 0,2 kilogram olan bir cismin engele çarparak şekildeki gibi yansıyor. Engelin cisme uyguladığı itme nedir? Şimdi itmeyi önce bir yazalım arkadaşlar. Evet, kalemimiz yazmıyor nedense. Evet, yazıyor şimdi. İtme eşittir momentumdaki değişimdir. İtmeyi bulmak istiyorsak momentumdaki değişimi bulacağız. Bu da P son eksi P ilktir. Şöyle yapacağız. İki vektörün çıkarılması şu demek arkadaşlar. Bu son vektör.
İlki şu. Bunu alıp aynen şuraya taşıyorum arkadaşlar. Taşırken açı da şurası 30 ise yön değişiklikten şurası 30 derece. Şimdi bu P sondur. P son. Şimdi büyüklüğünü yazalım. 0,2 çarpı 20'den burası ne yapar? 4. P ilk de budur arkadaşlar. Bu da büyüklük olarak 4. Tabii büyüklük yazarken aslında vektörü yazmamamız gerekiyor. Momentumdaki değişim şudur. Eğer iki vektörü çıkaracaksanız bunların başlangıç noktalarını birleştirirsiniz. Aynı buradaki gibi eksi olandan artıya bir tane vektör çizersiniz. Yani budur arkadaşlar. Delta P. Tekrar söylüyorum. Başlangıç noktalarını birleştirirsiniz. Eksi olandan diğerine, yani bakandan bakılana, PI çünkü burada denklemde eksi olarak yazılmış. O zaman bu nedir diyor. Bakınız bu eşkenar üçgen oldu. Çünkü bu kenarla bu kenar birbirine eşit. Burası da 60. O zaman bu eşkenar üçgen oldu. 60 60. Bütün kenarlar eşit. 4. Dolayısıyla momentumdaki değişim de 4 deriz. Soru 7. Kütlesi 1 kilogram ve 3 kilogram olan cisimler sürtünmesiz yatay düzlemde bulunan bir yayla bir miktar sıkıştırılıyor. Sistem serbest bırakıldığında cisimlerin kinetik enerjilerinin oranı ne olur? Şimdi sevgili arkadaşlar, bırakmadan önceki momentum bıraktıktan sonraki momentuma eşittir. Bu patlama olayına benzetebiliriz. Şimdi ilk momentum sıfırdır. Son momentumun da sıfır olması gerekiyor. Bu durumda şöyle deriz arkadaşlar. Bu şöyle 3V hızıyla fırlarsa bu V ile. Çünkü nedir? 3V çarpı 1, 3 çarpı V. Şimdi burasına biz eksi dersek şuna ne dememiz gerekiyor? Artı dememiz gerekiyor ki bunların ayrıldıktan sonraki momentumları toplamı sıfır olsun. Bu durumda kinetik enerjileri şöyle olur. 1 bölü 2 mx'in kütlesi 1, hızına 3 dedik. 3'ün karesi 9v kare. O zaman EY'yi yazalım. 1 bölü 2 kütlemiz 3, hızının karesi yani v kare. Bunları oranlıyoruz arkadaşlar. 1 bölü 2'ler gider, v kareler gider. 9 bölü 3'ten 3 olur. Cevabımız da D seçeneği olur sevgili arkadaşlar. Soru 8. 0,2 kilogram kütleli mermi 25 metre bölü saniye hızla 0,1 kilogram kütleli takoza çarpıyor ve takozu delip geçerek yatay olarak ilerliyor. Tahta takoz 5 metre yüksekliğine göre yükseldiğine göre merminin bu olay sonrasındaki hızının büyüklüğü nedir? Şimdi çarpışmadan önceki momentum çarpışmadan sonraki momentuma eşit olmak zorunda. Momentum korunumu. Yalnız tahta bloğun ilk hızı sıfırdı. Fakat mermiye çarptıktan sonra 5 metre yüksekliğe çıkabiliyor demiş. 5 metre. O zaman mermi tahtaya çarptıktan sonra tahta bir hız kazanıyor. Bu hızdan dolayı bir kinetik enerjisi var. Bununla da potansiyele dönüşüyor. Yani belli bir yüksekliğe çıkıyor. V kare eşittir 2GH'tan 2 çarpı 10 çarpı 5 metre yükseğe çıkmıştı. Burası 100 yapar. Dolayısıyla hızımız 10 metre bölü saniyedir. Yani çarpışmadan sonra tahta bloğun hızı 10 metre bölü saniyedir. Peki bu çarpışmadan sonra, çünkü başta zaten bir momentumu yok.
Çarpışmadan önce sadece merminin momentumu var. Merminin kütlesi çarpı merminin hızı. Tahta bloğun bir momentumu yok. Çarpışmadan sonra hem merminin bir momentumu var hem de tahta bloğun bir momentumu var. Şimdi 0,2 kilogram merminin kütlesi, hızı 25 eşittir. Merminin kütlesini yine yazıyorum. Fakat hızını bilmiyoruz. Artı tahta bloğu 0,1 10'la fırladığını söyledik. Burası 5 yapar. Bu eşittir 0,2 tane mermi artı 1 yapar. Bu gelir 4 olur. 4 eşittir 0,2 VM üstü. İki tarafı 10 ile çarparsak 40 bölü 2'den merminin çarpışmadan sonraki hızı arkadaşlar 20 metre bölü saniye olarak bulunmuş olur. Cevabımız E seçeneği. Soru 9. Şekil 1'de türdeş üçgen levhanın içinde şekildeki gibi bir üçgen levha çıkarılarak şekil 2'deki gibi yan tarafına ekleniyor. Buna göre oluşan yeni şeklin kütle merkezi neresidir? Arkadaşlar bu tür levha şeklindeki üçgenlerin ağırlık merkezi kenar ortayların kesim noktası, yani tabandan 2, tavandan 4 birim uzaklıkta olur. Bunların ağırlıkları yerine de arkadaşlar alanlarını alıyoruz. Dik yükseklik 6 birim. Şurası da 4 birim. Dolayısıyla alanı 6 çarpı 4 bölü 2'den arkadaşlar 12 yapar. Bunun ağırlığına 12 diyelim. Ve ağırlık merkezi şurası. Şimdi bakın çıkardığımız parçaya dikkat edin. 1, 2, 3. Bunun alanına dikkat edin. 3 çarpı tabanı 1, 2, 3, 4 bölü 2'den 6 yapar. Şimdi çok dikkat etmenizi istiyorum. Arkadaşlar çıkarılan parçanın ağırlık merkezi burası. Şeklimizin baştaki kütle merkezi burası. O zaman biz başta şeklimiz kütle merkezi burası ve 12 dedik. Çıkarılan parçayı da yukarı yönde gösteriyoruz. Çünkü eksilme var. 6. Çıkarılıp buraya eklenen aynı parça olduğu için 6. Şimdi bunların ağırlık merkezini bulacağız. 6 ile 12'nin torkunu bulalım. 6 2 birim ilerlerse 12 1 birim ilerler. Dolayısıyla 2 birim ilerletelim. 1, 2. Bu da 1 birim gelir. Dolayısıyla 6 ile 12'nin ağırlık merkezi burasıdır. 18 topluyoruz tabi. Şu 18 ile 6 da aynı noktada ve 18 daha büyük olduğu için ağırlık merkezi C noktasıdır. Aşağı doğru 12 deriz arkadaşlar. Cevabımız D olur. Soru 10. Türdeş dairesel levhalar şekillerdeki gibi parçalar 1, 2, 3'teki gibi kesilerek okla gösterilen yerlere yapıştırılıyor. Dairesel levhalar O noktasından geçen meyiller etrafında dönebildiğine göre hangi levhanın dengesi bozulmaz? Şimdi değerli arkadaşlar buradan çıkardığımız parçanın ağırlığı mesela G olsun. Burada şu kadarlık işte buraya 1 birim olsun mesela.
Bir tork azalması oluyor. Çünkü bunun ağırlığına mesela G diyelim. G çarpı birlik bir tork azalması oluyor. Sonra getirip biz bu parçayı yine buraya ekliyoruz. Yine G, yine bir birim. Bu kadar da artma oluyor. Yani yatay doğrultuda sonuçta ağırlık merkezinin yeri değişir de sağ tarafın torkuyla sol tarafın torku eşit olduğu için denge bozulmaz. Bakın tekrar ediyorum. Sonuçta siz şekli şöyle alıyorsunuz. Şöyle doğru alayım bir tane. Bakınız ağırlık merkezi şu doğru üzerinde yer değiştiriyor sadece. Şu iki parçanın ağırlık merkezi burası. Buradan parça alıp buraya yapıştırıyorsunuz. Dolayısıyla ağırlık merkezi bu doğru üzerinde aşağı doğru kayıyor. Sağa sola kaymadığı için sağ taraftaki tork sol taraftaki tork değişimi dengesi bozulmuyor. Buradan arkadaşlar parçayı buraya alıp buraya yapıştırdığınız zaman buradan çıkardınız. Burada bir tork azalması oldu. Burada ise artış oldu. Burası artış, burası azalış. Dolayısıyla şu tarafa doğru denge bozulur. Dengede kalmaz. Yine aynı şekilde buradan parça alıp buraya yapıştırıyorsunuz. Ağırlık merkezi bu doğru üzerinde. Şurada azalma oluyor torkta arkadaşlar. Azalma. Şurada ise artış oluyor. Dolayısıyla burada da denge bozulur. Yani düşey eksende tork değişimi olmuyorsa denge bozulmuyor. Ama 2 ve 3'te bozuluyor. Cevabımız bozulmazı sormuş. A seçeneği olur. Evet sevgili gençler, bu testimiz de burada sona erdi. Gelecek testlerde görüşmek dileğiyle. Hepinize çalışmalarınızda başarılar. Kolay gelsin.